Günaydın.
Nasılsın Jülide?
Nasıl olayım? Tıp fakültesini bitirmek bile erkeklerle anlaşmaktan daha kolay.
Yine aynı mesele mi?
Hı hı.
Bazı insanların değişmeyeceğini kabul etmek lazım. Böylece kendini de üzmemiş olursun.
Haklısın, ben de kabahat. Keşke senin sözünü dinleseydim. Onun göründüğü gibi olmadığına, içinde iyi bir insan olduğuna inanmak istedim. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ee, Doktor Ümit ne dedi? Nasılmış Hasan?
Benim aslan oğlum gayet iyiymiş. Şimdi kreşe bırakacağım onu.
Ali hala eve dönmedi mi?
Hayır, dönmedi.
Hı hı. Ne işin var burada?
Konuşmamız lazım.
Konuşacak hiçbir şey yok. Çık lütfen.
Sadece Ela'nın hastalığı hakkında konuşmak istiyordum. Doktoru sensin değil mi?
Öyle mi? Affedersin. Ne kadar aptalım. Ben de özür dileyeceksin sanmıştım. Kabalığın, duyarsızlığın, bencilliğin için özür dileyeceksin sanmıştım.
Ne yaşadıysak ikimiz de istediğimiz için yaşadık. Bunun için özür dileyecek değilim. Şimdi Ela'nın durumu ne kadar ciddi? Söyler misin?
Hayır söyleyemem. Çünkü o hastam ve hastamın isteğine saygı göstermek zorundayım. Şimdi çıkar mısın lütfen?